İyi. Siktirsin gitsin. Kavrulmuş yerli mısır diyeceğim. Düzce mısır. Parayı sen vereceğim diye. Resim çekmek onlara dedim de.
Ha. Diyorsanız doğru.
O yeni gelen ürün hangisiydi dün üç aydır beklenen? Bunlar değil mi?
Bak incele.
Turkuaz, turkuaz. Güzel.
Buyurun.
Evet, yeni formalarımız geldi. Uzun zamandır taraftarın merakla beklediği, takımın bu sezon maçlarda giydiği Diadora formaları geldi. Dün itibariyle satışına başladık. Ee, çok beğenilen bir formaydı. Bunun yanı sıra yine Diadora'nın takımın giydiği antrenmanlarda, istirahat zamanında giydiği e, tişörtler, eşofmanlar, onların da bir kısmı geldi. Store'da satışına başladık. Ee, dün geldi, duyurusu yapıldı. Haklı olarak uzun zamandır taraftar beklediği için dünden beri yoğun ilgi var formaya ve diğer ürünlere. Formalarımızın e, bunlar diğer formalarımız yüz lira. Geçen sezon ve bu sezon takımın giydiği formalarımız. Bunlar yüz seksen lira. Kaliteli ürünler, kumaş kalitesi nedeniyle bunların satışı yüz seksen lira. Ee, bunun yanı sıra dün başlayan bilet satışlarımız devam ediyor. Maratonda yönetim, başkan ve yönetimin aldığı karar sonrası kırk liraydı maratonda biletler. otuz liraya düşürüldü. Eski kapalı dediğimiz yerde protokolün olduğu sağ sol taraflar A ve B bloklar elli liradan satışına devam ediyor. Maç cumartesi günü saat on beşte, e, hem saatte değişiklik var hem günde değişiklik var. Cumartesi saat on beşte takımına destek vermek isteyen tüm taraftarlarımızı, futbol severleri hem bilet almaya hem de yeni ürünlerden alarak kulübümüze destek vermeye davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.